Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Erdoğan test etmişti. Kısmeti açıldı. Sipariş yağıyor. Değerli izleyenler, Karsan'la Adastek işbirliğinde geliştirilen %100 elektrikli ve sürücüsüz otobüs Otonom Atak Elektriğin kısmeti Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan tanıtımın ardından açıldı. İlk otonom Atak Romanya'ya satılırken yeni görüşmeler yapıldığı da belirtiliyor. Konuya ilişkin bilgi veren Karsan CEO'su Okan Baş, elektrikli araçlarda son 2 yılda Avrupa'ya ciddi satışlar yaptıklarını belirterek yaklaşık 180 elektrikli aracımız dolaşıyor. 1 milyon kilometrenin üzerinde elektrikli araç müşteri tecrübemiz var. Bu açıdan da çok ciddi yol aldık dedi. Atak modelini bir yıl içinde otonom hale dönüştürdüklerini kaydeden Okan Baş, tabii altyapısının hazır olmasının çok büyük bir etkisi var. Biz bunu yaparken tek başımıza Karsan olarak yapmadık. Adastek de %100 bir Türk firması. Yazılım konusunda, özellikle yapay zeka konusunda çok ciddi tecrübeleri var. Onlarla bir işbirliği yaptık ve bu ürün ortaya çıktı ifadesini kullandı. Baş, aracın en önemli özelliğinin ticari bakımdan satılabilmesi olduğunun altını çizerken satılabilir ve yollarda dolaşabilir olması çok ciddi bir farklılık. Bu araçta bizim geldiğimiz nokta o. Bu araç Romanya'ya satıldı. İlk gösteriminden sonra çok ciddi ilgilenenler oldu. Özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinden. Onlarla görüşmelerimizi sürdürüyoruz diye konuştu.